Karadeniz'in en büyük hayvanat bahçesi olan ve İlkadım ilçesindeki Sevgi Gölü'nün yanında yirmi iki dönümlük bir arazi üzerine kurulan Samsun Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'ndeki kırk iki çeşit hayvandan yabani hayvanlar havaların soğumasıyla geceleri elektrikli ısıtıcılarla ısıtılıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Samsun Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi Yaban Hayvanları Eğitmeni Kemal Görmez, hayvanat bahçemizde alageyik, deve kuşu, tavus kuşu, ayı, aslan gibi kırk iki çeşit hayvanımız bulunmaktadır dedi.
Hayvanların, e, yabani hayvanlarımızın işte aslanlar olsun, maymunlar, ayılar olsun. İşte kışın özel e, besin uygulaması yapılır, yazın ayrı yapılır. E, ısı da e, ısıtıcılar kullanılıyor. Gündüzün kullanılmıyor, akşam kullanılıyor. Gereken e, bütün tedbirler hayvanların yaşayacağı şekilde uygulanılıyor. Ha, kırk iki çeşit var.
Neler? Neler var yani?
Alageyik var, e, deve kuşları var, tavus kuşları var, e, maymunlarımız var, yırtıcı işte akbaba var, ayılar var, aslanlar, e, develerimiz var. Var.
Isıtıcılar sadece vahşi hayvanlarda mı var?
E, onlara özellikle, diğer zaten soğuğa dayanıklı hayvanlara ısıtıcı kullanılmıyor.